Nietzsche'nin Üstinsan, Almanca Übermensch kavramı, onun felsefesinin merkezinde yer alır ve insanın kendisini aşması fikrini ifade eder. Bu kavram modern dünyada farklı biçimlerde yorumlanabilir ve tartışılabilir. Nietzsche'ye göre Üstinsan. Nietzsche, Üstinsan kavramını ilk kez Böyle Buyurdu Zerdüşt eserinde ele almıştır. Üstinsan, var olan değerleri aşan ve kendi değerlerini yaratabilen bireydir. Tanrı'nın ölümünün ardından ortaya çıkan boşluğu yeni bir anlam sistemiyle dolduran kişidir. Güç istencini, Wille zur Macht, gerçekleştiren, kendi kaderini kendi belirleyen bir varlıktır. Toplumsal veya dini ahlak sistemlerini sorgular ve bunların ötesine geçer. Nietzsche'ye göre insan henüz tamamlanmış bir varlık değildir. Bir köprüdür. İnsan, hayvan ile üstinsan arasında bir geçiş aşamasıdır. Modern dünyada üst insanın anlamı. Günümüz dünyasında üstinsan kavramı şu şekillerde yorumlanabilir. Bireysel anlamda üstinsan. Modern birey, bilgi çağında kendi özgün kimliğini yaratma çabasına girişebilir. Nietzsche'nin üst insanı, bireyin kendi hayatının yazarı olmasını temsil eder. Bu tüketim toplumunun dayattığı kimliklerden sıyrılmayı, özgür bir öz farkındalık geliştirmeyi içerir. Teknolojik ve bilimsel perspektif. Üstinsan, insan sonrası varlıklar, post-human olarak da yorumlanabilir. Örneğin transhümanizm ve yapay zeka çalışmaları insanın biyolojik sınırlarını aşma fikrini içerir. Bu bağlamda genetik mühendislik, biyonik uzuvlar ve zihin-beden bağlantısının dijitalleşmesi, Nietzsche'nin insanı aşma fikriyle paralellikler taşır. Etik ve değer sistemleri. Üstinsan, geleneksel ahlaki normlara bağlı kalmadan kendi etik değerlerini yaratan bir bireyi ifade eder. Ancak modern dünyada bu, bireycilik ve toplumsal sorumluluk arasında bir gerilim yaratır. Nietzsche'nin bireysel değer yaratımı, günümüzün etik çoğulculuğu ile nasıl örtüşebilir? Bu soru hala tartışmalıdır. Toplumsal ve kültürel eleştiriler. Üstinsan mevcut toplumsal düzenin ötesine geçmeyi simgeler. Ancak bu, modern dünyada elitizm veya aşırı bireycilik olarak eleştirilebilir. Günümüzde üst insanı süper kahraman figürleriyle veya üstün başarılarıyla ön plana çıkan liderlerle ilişkilendirmekte bir yorumdur. Tartışma konuları. Modern dünyada üstinsan bir ideal mi yoksa tehlikeli bir ütopya mı? Nietzsche'nin üstinsan kavramı bireysel özgürlüğü yüceltirken toplumsal dayanışmayı zayıflatabilir mi? Teknolojik ilerlemeler insanı gerçekten üstinsan yapabilir mi? Transhümanist hareketler, üst insanı biyolojik ve teknolojik bir sıçrama olarak yorumlarken, Nietzsche'nin daha çok ruhsal ve etik bir dönüşümü kastettiği düşünülebilir.
Üstinsan, nihilizme bir çözüm olabilir mi? Nietzsche'nin üst insanı, anlamın yokluğu karşısında bir alternatif midir, yoksa bu boşluğu daha da derinleştiren bir fikir mi? Bu kavramı modern bağlamda tartışırken Nietzsche'nin düşüncelerini literal bir şekilde değil, sembolik ve eleştirel bir şekilde ele almak önemlidir. Üstinsan'ı insanlığın potansiyelini gerçekleştirme çabası olarak görüp güncel sorulara uyarlamak felsefi zenginliğini koruyacaktır.